Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle gördüğünüz gibi alize şal karşınızdayım. Simli bir ip kullanıyorum. İpimin renk numarasını vermek istiyorum. 191 numara ipimin renk numarası hanımlar. Şöyle 191 numara. 4 numara tığ kullanıyorum. 1.60 milim. Şöyle bir ön hazırlık yaptım. Lastiğimi ördüm. Nasıl ördüğümü şöyle kısaca anlatayım size hanımlar. Ben 11 tane zincir çektim. Üzerine 10 tane sık iğne ördüm. 10 tane sık iğnemi ördükten sonra bir zincir çekip dönüyoruz. Şöyle dik batmıyorum. Sadece arka kanadını batıp sık iğne. Bakın tek tek sık iğnemizin arka kanadına batıp sık iğne örüyoruz hanımlar. Benim model anlatımı olduğu için ben 11 tane zincir çekiyorum. Siz istediğiniz genişlikte yapabilirsiniz. Onun için fazla zincir çekerseniz, fazla sık iğne örerseniz daha geniş bir lastik elde etmiş olursunuz hanımlar. Bu şekilde 10 tane sık iğnemi yaptıktan sonra tekrar dönmek için bir zincir çekiyoruz. Yine böyle değil, sadece arka kanadına batıyoruz. Bu şekilde arka kanadına sadece. Ben dönmeyeceğim hanımlar. Ben şimdi modelimi kuracağım. İlk şöyle 1 2 3 zincir ipimi doluyorum. 1 2 3. sık iğneme batıyorum. Şöyle 1 2 bir zincir çekiyorum. Aynı yere batıyorum. 1 2 tane trabzan. İpimi doladım. Buradan sayıyorum. 1 2 3 4 5. sık iğneme batıyorum. 1 2 tane trabzan. Bir zincir ipimi doladım. Aynı yere battım. 1 2 tane trabzan ipimi doladım. 1 2 3 4 5. sık iğneme batıyorum. 1 2 tane trabzan. Bir zincir ipimi doladım. Aynı yere battım. 1 2 tane trabzan ipimi doluyorum. 1 2 3 4 5. sık iğneme battım. 1 aynı yere tekrar battım. 2 trabzan, bir zincir. 1 2 trabzan. İpimi doladım. 1 2 3 4 5. sık iğneme batıyorum. 1 aynı yere batıyorum. 2 trabzan. Bir zincir çektim, aynı yere battım. 1 2 trabzan. İpimi doluyorum. 1 2 3 4 5. batıyorum. 1 2 trabzan. Bir zincir, aynı yere battım. 2 trabzan. Evet hanımlar, ben modelimi örerken siz kanalıma ilk kez geliyorsanız ve halen abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonra paylaşacağım videolarımdan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenmeyi, küçük de olsa bir yorum yapmayı da unutmayın lütfen. Verdiğim emeklerin karşılığını alabilmem içindir. 1 2 3 4 5. sık iğneye batıyorum. 1 2 trabzan. Bir zincir, aynı yere tekrar batıyorum. 1 2 trabzan. 1 2 3 4 5. sık iğneme batıyorum. 1 2 trabzan. Bir zincir, aynı yere batıyorum. 1 2 trabzan. İpimi doladım ve son sık iğneme batıyorum. Şöyle kenar trabzanımı örüyorum. 1 2 3 zincir ve dönüyorum. İpimi doladım. Bir tane zincirimiz var, içine batıyorum. 1 2 tane trabzan, bir zincir, ipimi doladım, aynı yere battım. 1 2 tane trabzan, ipimi doluyorum. Bakın geriye dönüyorum bir alt sırada, bakın şöyle geriye dönüyorum. İpimi doladım, geriye dönüyorum. İlk modelimizin boşluğuna 1 2 3 şöyle kapatıyorum. İpimi doluyorum. Diğer modelin tepesine zincirin içine battım. 1 2 tane trabzan, bir zincir, ipimi doladım, aynı yere battım. 1 2 tane trabzan, ipimi doladım. Bakın şu geriye dönüyorum boşluğa, alt sıranın boşluğuna batıyorum. 1 2 3 şöyle kapatıyorum. İpimi doladım, diğer modele geçtim. 1 2 trabzan, bir zincir, ipimi doladım, aynı yere battım. 1 2 trabzan, ipimi doluyorum, geriye dönüyorum. Bakın geriye dönüyorum. İlk sıramın şu boşluğuna batıyorum. 1 2 3 şöyle kapatıyorum. İpimi doladım, diğer modele geçiyorum. 1 2 trabzan, bir zincir, ipimi doladım, aynı yere battım. 1 2 trabzan, ipimi doluyorum, geriye dönüyorum hanımlar. İlk sıranın boşluğuna şöyle batıyorum. 1 2 3 şöyle kapattım, ipimi doluyorum, diğer modele geçiyorum ve trabzanlarımı örüyorum. Bu şekilde bu sıramı sıra sonuna kadar tamamlayıp geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, şöyle gördüğünüz gibi sıra sonuna geldim. Trabzanlarımı ördüm, ipimi doluyorum, yine geriye dönüyorum. Bakın şöyle geriye dönüyorum. Alt sıraya battım. 1 2 3 şöyle kapattım, ipimi doluyorum. Son zincirime batıyorum. Şöyle bir kenar trabzanımızı örüyoruz. 1 2 3 zincir ve geri dönüyorum. İpimi doladım. Bakın buradaki trabzanların içine batıyorum. Zincirin içine 1 2 tane trabzan, bir zincir, ipimi doladım, aynı yere battım. 1 2 tane trabzan, ipimi doluyorum. Bakın yine bir alt sıranın şu boşluğuna geriye dönüyorum. Alt sıranın boşluğuna batıyorum. 1 2 3 kapattım, ipimi doladım. Bakın burada zincirimin içine batıyorum. 1 2 tane trabzan, bir zincir, ipimi doladım, aynı yere battım. 1 2 tane trabzan, ipimi doluyorum. Bakın geriye dönüyorum, şu boşluğa batıyorum. 1 2 3 şöyle kapatıyorum. İpimi doladım. Bakın trabzanın ortasında zincirimiz var. Zincirin içine battım. 1 2 trabzan, bir zincir, ipimi doladım, aynı yere battım. 1 2 trabzan, ipimi doluyorum. Bakın şu boşluğa batıyorum. 1 2 3. Şöyle kapattım. İpimi doladım. Zincirimin içine batıyorum. 1 2 trabzan, bir zincir, ipimi doladım. Aynı yere battım. 1 2 trabzan, ipimi doluyorum. Bakın şu boşluğa batıyorum. 1 2 3. Şöyle kapattım. İpimi doladım. Zincirimin içine batıyorum ve trabzanlarımı örüyorum bu şekilde. Bu sıramı da bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyorum. Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna geldim. Son trabzanlarımı ördüm. İpimi doluyorum. Yine bakın geriye dönüyorum. Aynı şekilde 1 2 3. Şöyle kapattım. İpimi doluyorum. Kenardaki zincirimin içine batıyorum. Ve kenar trabzanlarımı örüyorum. Gerçekten çok şık bir model, çok zarif, çok güzel bir model. 1 2 3 zincir ve geri dönüyorum. İpimi doladım. Zincirimin içine batıyorum. 1 2 trabzan, bir zincir, aynı yere tekrar batıyorum. 1 2 trabzan, ipimi doluyorum. Bakın geriye dönüyorum. Şu boşluğa, alt sıradakinin boşluğuna 1 2 3. Şöyle kapattım. İpimi doladım. Zincirimin içine batıyorum. 1 2 trabzan, bir zincir, ipimi doladım. Aynı yere battım. 1 2 trabzan, ipimi doluyorum. Bakın bir alt sıranın geriye dönüyorum. Boşluğuna batıyorum. 1 2 3. Şöyle bir kapattım. İpimi doladım. Zincirimin içine batıyorum. 1 2 bir zincir, ipimi doladım. Aynı yere battım. 1 2 ipimi doluyorum. Bakın geriye dönüyorum. Şu boşluğa batıyorum. Alt sıranın boşluğuna. 1 2 3. Şöyle kapattım. İpimi doladım. Zincirimin içine batıyorum. 1 2 trabzan, bir zincir, aynı yere tekrar batıyorum. 1 2 trabzan, ipimi doladım, geriye dönüyorum. Alt sıranın şu boşluğuna batıyorum. 1 2 3. Şöyle bir kapattım. İpimi doladım zincirimin içine. Modelimiz bu şekilde ilerliyor hanımlar. Her sırada kendini tekrarlıyor. Tek sıradan oluşan bir model. Çok şık, zarif bir model. Çok da çabuk ilerleyebilen bir model. İpimi doladım, geriye dönüyorum. 1 2 3. Bu modelden ne yapabilirsiniz hanımlar? Gördüğünüz gibi yelek yapabilirsiniz, bluz yapabilirsiniz, hırka yapabilirsiniz. Etol şal yapabilirsiniz. Bebek örgülerinde, bebek battaniyelerinde kullanabilirsiniz. Çantalarda kullanabilirsiniz. Gerçekten çok zarif bir model. Tekrar geriye dönüyorum. 1 2 3. Şöyle kapattım. Modelim dediğim gibi her sırada kendini tekrarlıyor. Bu şekilde ilerliyor. Ben biraz daha ilerleteyim. Modelim tam ortaya çıksın. Son haliyle karşınızda olacağım inşallah. Evet hanımlar, modelimin güzelliğine bakın. Gerçekten çok güzel bir model. Şöyle başka bir yerde yok. Sadece bende, tasarımı bana ait. Şöyle gördüğünüz gibi çok şık bir model. Çok da zarif, çok hızlı ilerleyebilen bir model hanımlar. Umarım anlatabilmişimdir hanımlar. Beni tercih edip izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.